Herkese merhaba. yedi gün yedi çakra çalışmasında bugün beşinci çakradayız. Boğaz çakrası. Ben NeslihanGerim. Hazırsanız çalışmamız için rahat bir oturuşa doğru gelin, başlayalım. Bir sandalyenin ya da koltuğun ucuna doğru ya da dilersen yerde bağdaş kurarak da yapabilirsin. Güzel bir nefes al. Ağzından sesli boşaltırken şimdi gözlerini kapat. Dış dünyaya ve kendi iç dünyamıza doğru açmaya başlayalım bu çalışma için gözlerimizi. Ayaklarına getir dikkatini. Ayakların rahat. Bacakların rahat. Oturduğun yeri fark et. Tüm ağırlığını verdiğin nefeslerle oturduğun yere doğru bırak. Karnın rahat, göğsün açık, omurga uzun. Omuzların öne kapandığını fark ettiysen şimdi çok yavaş hareketlerle omuzlarını iki yana doğru aç. Omuzların rahat, kollar rahat, eller rahat. Dikkatini boynuna getir. Belki bir yutkun boğaz yolunda şimdi rahat. Dikkatini başına getir. İki kaşın arası rahat, yanakların rahat, kulakların rahat, gözlerin rahat. Saç diplerine kadar rahatsın. Başını çevreleyen tüm kaslar şimdi rahat. Aldığın nefesle sanki başının tepesinden bir kukla ipiyle seni yukarıya doğru çekiyorlar. Bu uzunluğu fark et. Ve boşalttığın nefesle bu uzunluğu koruyarak oturduğun yere doğru ağırlaş. Al nefes başının tepesinden uza gökyüzüne doğru. Ve bu uzunluğu koruyarak verdiğin nefesle oturduğun yere doğru ağırlaş. Çift yönlü bir uzamada tüm bedenin rahat. Bir sonraki aldığın nefesi ağzından sesli boşalt. Ve dudaklar aralık kalmaya devam etsin. Ağız nefeslerine başlıyoruz. Ağzından al nefesi kocaman, ağzından rahatça bırak. Devam, devam. Aldığın nefesle genişle, verdiğin nefesle rahatla. Devam.
Şimdi ellerini göğsünün önünde kaldır, avuç içleri birbirine doğru baksın ve ellerini ovuşturmaya başla. Kalp çakra çalışmasında yaptığımız gibi iyice ovuştur, ovuştur, ovuştur ellerini, avuç içlerini. Ağızdan nefesler alıp vermeye devam ederken avuç içlerinde bir ısınma başlasın. Nefesler ağızdan alıp vermeye devam ettikçe avuç içlerinde yükselen bir enerji başlasın. Isınsın avuç içlerin, ısınsın. Şimdi ister sağ elini ister sol elini, hangisi senin için daha rahatsa bir elinin avuç içi tam boğazın ortasına gelecek şekilde yerleştir. Bir elinin avuç içi boynunu, boğazını tam tutuyor gibi boğazın tam ortasına doğru yerleştir. Diğer elini yavaşça indir dizlerine doğru, avuç içi yukarıya doğru dönük olsun. Dik bir omurgada, uzun bir oturuşta, gözler kapalı. Başın tepesinden aldığın nefesle gökyüzüne doğru uzadığını fark et. Bu uzunluğu koruyarak ağzından verdiğin nefesle yere doğru ağırlaş. Devam nefeslere. Bağlantılı nefesler peş peşe. Dikkatin tam boğaz noktasında. Şimdi mavi renkte avuç içi kadar bir top tam boğazının önünde sanki dönmeye başladı. Nefeslerinle beraber saat yönünde izin ver. Al nefes ağzından, ver nefes ağzından. Nefesler akmaya devam ederken, tüm dikkatin nefesindeyken ve de boğazındayken, boğaz çakranda, ifade merkezinde mavi renkte bir top saat yönünde dönmeye başladı. Devam. Avuç içinin boğazınla olan temasını hisset. Isınan avuç içinden boğazına doğru akan enerjiyi hisset. Ve zihninden benden sonra tekrar et lütfen. Kendimi kolaylıkla ifade edebilirim.
Duygularımı kolaylıkla ifade edebilirim. Düşüncelerimi kolaylıkla ifade edebilirim. Nefesler akmaya devam etsin. Ağzından bırakma nefesleri. Bırak zihnin seni oradan buraya çekiştirsin. Olabilir, izin ver. Bırak düşünceler gelsin, gitsin. Anılar gelsin, gitsin. Bende kal, burada, şimdi de, boğaz çakranda, bütün dikkatinle, farkındalığınla. Nefeslere devam. İfadem net. İfadem her zaman açık. İfadem her zaman özgür. Söylemek istediklerimi kolaylıkla söyleyebilirim. Kendimi kolaylıkla ifade edebilirim. Düşüncelerimi özgürce ifade edebilirim. Her zaman, her yerde, herkese karşı söyleyemeyeceğim hiçbir şey yok. Nefeslere devam. Aldığın her nefeste boğaz çakrana doğru al nefesi. Verdiğin her nefes boğaz çakrandan dışarıya. Ve aldığın her nefesle büyüt nefeslerini. Büyüt enerji alanını boğazında, boğazının çevresinde. Nefeslerinle boğazının etrafında büyüyen, genişleyen ve çevreye yayılan o mavi enerjiyi fark et ve izin ver. Şu an olası her türlü hissedeceğin hislere, duygulara, rahatsızlıklara izin ver. Belki boğaz yolunda bir tıkanıklık, bir gıcık hissediyor olabilirsin. Belki kuruma hissediyor olabilirsin. Belki bir balgam gibi bir şey hissediyor olabilirsin. Hepsine izin ver. Öksürmek istiyorsan öksür, çıkartacağın bir şey varsa boğazından çıkart. Sonra hemen nefeslere geri dön. Nefesler akmaya devam etsin. Nefesinle burada, şu anda ortaya çıkan herhangi bir tıkanıklık, blokaj, sıkışıklık hissediyorsan boğaz yolunda oraya doğru nefes al ve ver. Özellikle oraya doğru nefes al ve ver.
Şu anda hissediyor olabileceğin tüm sıkışıklığı sadece nefesinle üstesinden gelebileceğini bil ve boğazına doğru daha büyük nefes al, daha coşkuyla nefes al. Şu anda yapabileceğin tek şey boğaz bölgene bağlantılı, peş peşe, hiç bırakmadığın nefesler alıp vermeye devam etmek. Harika gidiyorsun. Al ve ver. Al ve ver. Devam, devam. Yaptığım her şey, söylediğim her şey sadece sevginin bir yansımasıdır. Kendi gerçekliğimi kolaylıkla yaşayabilirim. Kendi gerçekliğimi özgürce dışarıya vurabilirim. Yapmak istediğim her şeye evet diyebilirim. Yapmak istemediğim zaman hayır diyebilirim. Konuşmam gereken zamanı çok iyi biliyorum. Dinlemem gereken zamanı çok iyi biliyorum. Nefeslere devam. Devam. Çok az kaldı. Bırakma nefesleri. Zihnim düşüncelerle, fikirlerle dolu olsa da kendimi kolaylıkla ifade edebilirim. Kendimi özgürce ifade edebilirim. Her zaman, her yerde, herkesin karşısında ifadem net, ifadem açık. Her nerede susturulduysam, her ne zaman susturulduysam, konuşamayıp yutkunduysam, boğazımda oluşan tüm blokajların, tüm tıkanıklıkların, tüm sıkışıklıkların şimdi ve sonsuza kadar açılmasına, hepsinden özgürleşmeye ve tüm bu tıkanıklıklardan sonsuza kadar arınmaya niyet ediyorum. İzin ver, nefeslerinle aç burayı. Al, ver. Al, ver. Son birkaç nefes. Tam boğaz noktana al nefesi ağzından, ver nefesi. Harika. Harika. Ve bir sonraki nefesi ağzından sesli bırak. <sighs> Bir nefes daha. Doldur bedenini. Ağzından sesli bırak.
Gözlerin hala kapalı. Boğazındaki elini yavaşça dizlerine doğru aşağıya doğru indir. Her iki avuç içinde şimdi yukarıya doğru dönük. Ağızlar kapansın. Nefeslerini sakinleştirmeye başla. Yumuşasın nefesler. Burundan kendi doğal akışına doğru dönmesine izin ver. Aynı zamanda bedenin etrafında dönmekte olan enerjiyi fark et. Boğazının etrafındaki enerjiyi fark et. Elini çekmiş olsan bile sanki elin hala boğazındaymış gibi o sıcacık enerjiyi hisset. Belki karıncalanma var bedeninde. Belki son derece bir rahatlık var. Belki serinlik var, fark et. Tüm bedenin rahat. Boğazın rahat. Gün boyu odağın mavide olsun, boğaz çakranda. Mutlaka üzerinde mavi renkte bir şey taşımaya dikkat et. Takmaya, giymeye. Etrafındaki mavilikleri fark et. Mavi gökyüzünü fark et. Ve kendini fark et. Konuşurken, düşünürken, susarken. Düşündüklerimi kolaylıkla ifade edebilirim. Düşüncelerimi, duygularımı, hislerimi kolaylıkla ifade edebilmem için neler mümkün? Kendini ne zaman hazır hissedersen gözlerini yavaşça aralayabilirsin. Bütüne şifa olsun.